Herkese merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle birlikte Setra Safir Plus'ın otobüs incelemesini başlayacağız arkadaşlar. Kapıların arkadaşlar, otobüsün kapıları genellikle şuradan açılır hep. Bir kere bastım zaman. Şöyle bir indik otobüsün içine. Arkadaşlar otobüs 41 yolcu alıyor. Şöyle yukarıları da göstereyim. Yukarıları desem biraz küçük gibi ya. Yani eskisi gibi büyük değil. Yani 41'den fazlaydı ya eskiden. Burada biraz bağırmam gerekebilir. Otobüsün şeyleri açık çünkü klimalarını açmışlar. Şuralar mesela eski otobüslerdeki gibi geniş. Çok güzel o. Ama şey yok mesela. Eskiden şuralarda filan olurdu. Otobüsleri daraltmışlar. O çok güzel olmuş. Klima sesi fazla gelirse kusura bakmayın bu arada. Bu arada sorulan sorulardan bir tanesi de arkadaşlar bu şeyler nerede olur? Hani bu muavinlerin, hostların yani araba gezdirdikleri var ya arkadaşlar. Şunlar şu alt tarafta oluyor genellikle gördüğünüz gibi. Bu arada bu çekimi yapmamıza izin verdiği için kaptanımıza teşekkür ederiz. Teşekkürlerimizi dileriz. 2+1 arkadaşlar otobüs gördüğünüz gibi 17 inç galiba, 15 mi 10 inç 17 inç mi ne Diamond'ın ekranları var. Tablet ekranları, bilgisi, televizyonları. Şu şekilde arkadaşlar açabilir miyim? Çok sert be. Ha bakın arkadaşlar burada güvenlik emniyeti yapmışlar. Yani kilit yapmışlar. Bu kilidi açmadığınız müddetçe bunlar açılmıyor. Güzel olmuş aslında. Bir kaza anında falan Allah korusun. Hiçbir şu kaptanımızın, otobüs şoförlerimize kaza bela vermesin Allah da. Çok güzel olmuş. Bir koltuk rahatlığına bakalım. Abi bakın arkadaşlar şu kadar bir genişlik var. Yani şöyle diz genişliği bayağı var. Yani benim boyum 1.65 gibi bir şey. Tam bilmem en son. Mesela arkadaşlar şurada ayak bölmesi var. Yani şöyle ayağınızı rahat ettirebileceğiniz bir bölme var. Çok güzel olmuş onlar. Yani bence güzel olmuş açıkçası. Bir de 2+1'in bölümündekilere bakalım. Oo burası da güzel ya. Ben bu sene kesin VIP'le gidiyorum. <laughs> Adapazarı'na. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunun da ayak mesafesi şöyle bir karış gibi bir şey. Çok büyük değil açıkçası. Ama gene güzel. Ne gösterebilirim sonra arkadaşlar? Dediğim gibi şuralar şöyle. Ama arkadaşlar tek kötü yanı şu. Yani bunun üstündeki kişi şu ışıktan faydalanamıyor mesela. Ondan sonra burası çok güzel olmuş. Da bu tablet ekran böyle aşağıda olunca insanın boynu ağrır. Sonra en arkada gösteriyorum bilerek arkadaşlar ki şey olmasın diye. Önden ses geliyor çünkü full. Şurada arkadaşlar şöyle nasıl gösterebilirim ha? Şu aşağı indirirsem telefonu. Şu arkadaşlar prizler döşemişler artık. 220 volt diye biliyorum. Onu kaptana sorarız. Belki de soramayabiliriz de. Çok ses gelirse kusura bakmayın. Buralarda çok ses gelebilir. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle öne geliyor bayağı. Ve kapatamadım. Heh, tamam, biraz sert çıkışıyormuş. Şöyle arkadaşlar. Bu arada kaptanımız geldi.
Otomatik vites bunlar gördüğünüz gibi. Temsa'nın gene Safir Plus 2+1 otobüsü. Ya mesela arkadaşlar bakın burası çok rahat. İşte bunun ne olduğunu tam şöyle göstereyim. Oturup da gösterebilirim en rahat. Şuranın ne olduğunu tam bilmiyorum. Yani odaklarsa. Şuranın tam ne olduğunu bilmiyorum. Şu kabin memurunu çağırmak için, yani host'u çağırabilmek için. Şunlar ışıklarımız, şöyle açabiliyoruz mu? Yok, kapatmışlar ışıkları. Sadece klimalar çalışıyor. Şura rahat. Bu sene şey yok. Kamera yok. Eskiden ön taraflarda kamera olurdu. Yani şu yukarılarda televizyona ait. Bu sene camlar daha yakın arkadaşlar. Yani direkt elinizde yiyor. Eskiden ben bindiğimde de yetişememiştim Mercedes'in otobüsündeyken. Ve kol dayamalar mevcut. Arkadaşlar burada bir tane 220 çıkış var gene. 220 mi tam bilmiyorum. Onu bir sorarım hatta kaptana birazdan. Bir tane çıkış var arkadaşlar. İkili koltuklarda bir tane, tekli koltuklarda şoförün bir arkasındakinin arkadaşlar, yani kaç numara oluyor? 4 numaranın önündeki sağ tarafında. Normalde hepsinde şöyle göstereyim. Sol tarafında. Yani aslında güzel otobüs yani Temsa'nın. Maratonlar daha güzel ama dediğim gibi arkadaşlar bu bir kısa inceleme videosu olacak. Başka hangi firmayı istersiniz bilmiyorum. Onları size soracağım sonradan. Şöyle arkadaşlar sol taraftaki yeşil olan şey galiba. Takometre. Altındaki şey galiba. Bu arada Vip Turizm'den kaptanımıza teşekkür ederiz bu videoyu çekmemizi sağladığı için. Vallahi harbiden güzel yapmışlar o sene. Galiba şuradaki televizyon arkadaşlar. Televizyon için. Acil çıkış kolu.
Ne?
Evet, kaptan geldi. Kaptanım acaba şeyler kaç volt bu prizler?
220 volt.
220 voltmuş, doğru bilmişim gene. <laughs> Bir tane yerde okumuştum. Gelmeden önce araştırıyorum artık otobüslerin hepsini. Bu sene gidersem eğer Sakarya'ya Temsa ile gideceğim. Temsa güzelmiş. Ay. Peki kaptanım bir tane televizyon açma şansımız var mı acaba göstermek için arkadaşlara?
Tabii.
Sağ olun. Oh, şu öndekilerden bir tanesine geçelim arkadaşlar.
Uydularımız son sistem.
Duydunuz siz de arkadaşlar, uyduları son sistem. Vip Turizm arkadaşlar, yani nasıl desem, hele hele hostlarıyla kaptanları çok saygılı. Yani bir şey olduğu zaman dediğiniz zaman, nasıl desem, acil bir şey olduğu zaman bazen duruyorlar. Eğer yol durumuna doğru durabiliyorlar. Yani o sizin şu an <laughs> gelen kaptana da bağlı. <laughs> Benim şimdiye kadar şöyle televizyonları gösterelim. Bunlar 17 inç değil mi?
Evet.
17 inçmiş. Daha yeni açtıkları için arkadaşlar biraz geç yükleniyor. Hı. Şöyle arkadaşlar VIP'in numarası. Bunu kapatabiliriz isterseniz. Vib Turizm. Diamond kullanılıyor gene bu sene arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada 220 volt çıkışlarımız var. Bunlar da galiba Diamond'a mı ait? Yok. Diamond'a değil, başka firmaya ait. Şunlar yüklenene dursun arkadaşlar. Bu arada çok ses gelirse kusura bakmayın. Klimalar çalışıyor otobüsün içi sıcak olduğu için arkadaşlar. Ve şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güneşlikler elektronik. Bayağı büyük bir cam. Hı. Şimdi burada film var. Film olarak neler var? Korku. Büyük Tuzak. Çıkalım. Şöyle sağ tıktan arkadaşlar çıkabiliyorsunuz. Televizyon var. Her kanal var. Yerli, yabancı, yok yabancı yokmuş. Çocuk kanalları var. Bence en iyi bu arada bu şeyler, müzikler. Bunları açamayacağım maalesef. Radyo mu? Radyo var. Şirket hakkında, VIP hakkında var. Bazı şirketler bunlara şey koyuyor. Diamond'ın kendi şirketleri koyuyor. Oyun. Victor var. Andy Birds var. Chess var. Gene güzel oyunlar var. İnternet var. Browser'a bakalım bir. İnternet açık değildir de. Şuraya YouTube yazalım bakalım.
Yok.
Hop. Yok, tahmin ettiğim gibi internetler açık değil.
Açtım.
Ha, açtınız mı? Sağ olun kaptanım. Hop. Burada arkadaşlar harita sistemi var. Bu otobüste harita var mı yani şey? GPS var mı? Açık olurdu zaten. Arkadaşlar bunun sayesinde bazı otobüslerde bu açık. Burada işte hava durumu, araçlarda hava durumu falan var şehre göre. Burada da arkadaşlar personelden atıyorum ne istediniz, diyelim ki su istediniz. Şuradan suyu seçelim. Ve bu personelinki nerede görünüyor acaba, hani su istediğimiz zaman veya da şeye bastığımız zaman?
Şurada ışık yanıyor.
Şimdi arkadaşlar şuradan servise basalım. Su istedik.
Yok oradan değil. Şuradan in.
Ha, bunlarda yok mu?
Şuradan in. Bak. Bak gördün mü? Buna basıyorsun.
Vay. Bazı şeylerde kanallarda şey diyorlar. İsmi nedir işte buradan bastığın zaman direkt oraya sistem gidiyor diye de. Herhalde ya bu otobüste yok veya da hiçbir otobüste yok. Onu eklemişler boş boşuna.
Yani buraya basıyorsun.
Evet.
Orada ışık yanıyor.
Yani bazı otobüslerde var sadece o sistem. Şöyle arkadaşlar kaptanın gösterdiği gibi de şu anda şu yukarıdan arkadaşlar şuna bastığınız zaman bir ışık yanıyor ve muavinin şuradaki arkadaşlar şöyle yeşil ışığı yanıyor. Açık mavi galiba. O ışık yanıyor arkadaşlar. İşte muavin işte buradaki ışıkla birlikte sizi görüp gelip istediğinizi soruyor. Sonra bunu kapatıyor muavin kendisi. Çok yaşayın kaptanım. Bu arada arkadaşlar eski tabletlerine göre, yani Mercedes'teki tabletlere göre daha iyi Diamond'ın tabletleri. Daha internet aynen açık değil. Önemli değil zaten internete de. Şuradan arkadaşlar iki tane kulaklık çıkışı var. Bir tane USB çıkışı var. Yani kendi atıyorum filminizi getirmişsinizdir. Onu takıp izleyebilirsiniz. Veya telefonunuzu şarj edeceksiniz. Onu da yapabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar bu otobüslerde en sevdiğim yanı 220 volt çıkışın olması. Ama tek sevmediğim yanı da iki kişilik koltuklarda tek bir tane olması galiba. Var mı bir tane daha? Aynen bir tane yapmışlar iki koltuklarda. Bakalım bir de şu tablette bakalım internet çalışıyor mu? Radyoyu açtık galiba yanlışlıkla. Ve tepkisi çok hızlı yani. Eski tabletlerdeki gibi arkadaşlar şey yok. İsmi nedir? Bir gecikme süresi yok. Dediğim gibi arkadaşlar 2+1 eğer Sakarya'ya gidecek olursanız, yani Sakarya Adapazarı'na gidecek olursanız eğer vib turizmi tercih ederseniz seviniriz. Şimdi biraz da otobüsün arkasından çekim yaparız. Şöyle ben ineyim kaptanım. Hop. Oo, bayağı rüzgar esiyor dışarıda. Şöyle kapımızı kapattık arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar vib turizm, biz bir aileyiz. Şöyle turizm.org. Evet arkadaşlar Setra'ların en iyi yanında arkalarında şu yukarıda kamera var. Gördüğünüz gibi. Bir de ben size orta merdiveni göstereyim. Ondan sonra da artık kapatalım. Abiler de yolculuğa gideceklermiş sonuçta. Buradan açılmıyor orta kapı. Kaptandan ilk önce izin isteyeceğiz tabii ki de.
Hop. Kaptanım, acaba orta kapıdan bir çıkma şansımız var mı?
Açayım sana.
Sağ olun. Biz şuradan inelim. Bu kapıyı kapattıktan sonra. Evet arkadaşlar, şöyle de orta kapı gördüğünüz gibi. Buradan. Bu arada gördüğünüz gibi arkadaşlar hep merak ettiğiniz asıl soru. Orta kapıyı kapatabilirsiniz kaptanım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şey, ismi nedir? Hostların servis yaptığı sepet arkadaşlar burada gördüğünüz gibi. Açık büfesi klasik burada. Ve kapımız kapandı. Bu seneki arkadaşlar araçlarda şey yok ama orta kapılarda merdiven yok. Yani merdiven yok derken nasıl? Mercedes'lerde biliyorsunuz ki, şöyle göstereyim hatta ön tarafında birazdan. Mercedes'lerde mesela arkadaşlar şey vardır. İsmi nedir? Orta kapı açıldığı zaman bir tane ayaklık çıkar altından rahat binilsin diye. Bunlarda bu sefer yok galiba kaptanım.
Bunlar Travego'lardan alçak olduğu için <clears throat> gerek yok.
Duydun. Şöyle hatta kaptanım size konuşun.
Yani Travego'dan alçak olduğu için gerek görmemişler herhalde. Basamak sayısı az yani.
Yani zaten bir de galiba bu seneki araçlar şey otomatik full hepsi değil mi?
Tabii bunlar otomatik.
Hepsi artık otomatik oldu.
Mercedesler otomatik değil mi?
Mercedesler düz mü gene? Bir de galiba artık hostlar bir kişiye mi düştü? Eskiden 3-4 kişi vardı ama.
Bir host oluyor bizde, bir mavin oluyor. Bazen bir tane host oluyor, bir tane mavin oluyor.
Hı hı.
Host olmazsa sadece mavin oluyor.
Hı. Genellikle eskiden iki tane muavin kullandığından dolayı artık bir tane muavine mi düştüler?
İki tane mavin değildir o. Biri host'tur, biri mavindir onun.
Bilmiyorum. Hep ben bindiğimde eskiden 4 kişilerdi. Artık 3 kişiye düşmüşler. Ve Travego'larda arkadaşlar şey var. Bunlar iki koltuk. Travego daha büyük değil mi?
Hepsinde yok o, özel yapılıyor.
O özel mi yapılıyor?
Bunlar özel isteğe bağlı.
Ben arkadaşlar onu tek diye biliyordum. Bu telefon şey telefonu mu? Şirket telefonu mu?
Araç telefonu ha, araç telefonu.
Peki size şu soruyu sorayım aklımdayken. Sizce kaptanım şirket arabası mı?
Hı.
Kişisel araç mı?
Yani ben şimdi kişisel şahıs arabasında çalışmadım şimdi. Bunda başladım. Şirket arabası bu. Ha, öbürkünün durumunu bilmiyorum şimdi. <clears throat> Yani 8 aydır şirket arabasında çalışıyorum. Bundan da memnunum.
Peki sağ olun. Diğer sorum acaba bu işten önce baba mesleği olarak mı yapmaya başladınız? Yani tırcılığa ve bu işe nasıl atıldınız peki?
Babam bir ara kamyonu vardı. Evet. Onun sayesinde başladık. Öyle. Kamyon, eski kamyon, damperli kamyon vardı.
Hı hı.
İşte ondan sonra kendim aldım araba. Tır aldım falan. Öyle. Ondan sonra otobüse geçtim. <clears throat>
Peki şu andaki firmanızdan memnun musunuz? Bir de onu sorayım.
Gayet memnunum. Güzel. Sıkıntı yok.
Bu seferki Travego, yani Travego demişim. Temsa Safir.
Safir Plus.
Safir Plus'larda aynalar daha büyük. Normal Safir'lerde daha küçük değil mi? Galiba.
Ben şimdi onlardan kullanmadım. Bilmiyorum.
Direkt bu Sakarya değil mi? Yani direkt Sakarya. Bazıları hani şey gidiyor ya, İstanbul oradan Sakarya yapıyor.
Yok, biz İzmit üzeri Adapazarı'na gidiyoruz.
Ben çünkü bir keresinde VIP'e binmiştim. İstanbul'a gitti ilk önce, oradan geçti.
İzmit'ten Adapazarı.
Ya da ben yanlış hatırlıyorum. Peki şuradaki küçük düğme ne acaba? Onu bir sorabilir miyim?
Hangisi?
Şu kırmızı olan.
Bu televizyonlar açıp kapatıyor.
Ha, uydu. Şu kırmızı acil buton galiba ne?
O şalter. Arabanın kapattığın her şeyini kesiyor. Bütün cereyanın şeyini.
Evet, gördüğünüz gibi size arkadaşlar. Ne yapalım? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.